Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle ViewSonic'in yeni projeksiyonu M2e modelini inceleyeceğiz. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim ve projeksiyona da geçiş yapalım. Ortalama 2 haftadır ViewSonic'in M2e modelini kullanıyorum. Henüz yeni tanıtılan bir model ve burada daha önceden incelemesini yapmış olduğumuz M2 modeli geliştirilmiş ve hem tasarımda hem de özelliklerde bazı değişiklikler var. Bunları öğrenelim istiyorum. Ve bu süreç boyuncaki tüm deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Öyleyse kutu içeriğiyle beraber başlayalım. ViewSonic M2e modeli şöyle güzel bir kutuyla beraber geliyor. Oldukça güzel bir kutu burada tasarlanmış. Kutunun üzerine bakacak olursak 1080p olduğunu gösteren detayı görüyoruz. Yine projeksiyonun öne çıkan özelliklerinden olan Type-C girişi, Bluetooth özellikleri ve Wi-Fi özelliği olan akıllı bir cihaz olduğunu gösteren ibareyi de görüyoruz. Kutuyu açtığımız zaman ise içerisinde bizi projeksiyon karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi kutu çok güzel bir şekilde tasarlanmış ve ürüne zarar gelmeyecek bir şekilde de kutulama yapılmış. Ve projeksiyonu kaldırıp açtığımız zaman ise alt tarafta da çeşitli aksesuarların olduğu ayrı bir kutu olduğunu görüyoruz. Ve içerisinde ise bir tane güç kablosu, bir tane USB-C tipi görüntü ve ses aktarabileceğimiz bir kablo ve aynı zamanda güç. Buna ek olarak uzaktan kumandası, hızlı başlangıç kılavuzu ve projeksiyon taşıma çantası da kutu içeriğinden çıkıyor. Ve bu çantayla beraber projeksiyonu çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi içerisinde çok kolay bir şekilde oturuyor ve ön tarafına isterseniz çeşitli kablolarınızı aktarabilirsiniz ve isterseniz omuzda kullanmak için şu şekilde bir askı da içerisinden çıkıyor. İşte kumandanızı, adaptörünüzü, isterseniz farklı aksesuarlarınızı atarak çok rahat ve çok küçük bir şekilde gördüğünüz gibi projeksiyonu taşıyabilirsiniz. Çanta hem dayanıklı hem de oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış. Bunları söylemek istiyorum. Aynı zamanda kumandanın pillerinin çıkması da oldukça güzel. Böylece dolu dolu ihtiyacımız olan her şey kutunun içerisinden çıkıyor. Kumanda konusuna da daha sonra değineceğiz. Şimdi isterseniz gelin M2e modelinin tasarımında nasıl değişiklikler var birazcık ürünü daha detaylı bir şekilde tanıyalım. ViewSonic zaten projeksiyon konunda bilindik ve başarılı bir marka ve genelde tasarımlarını da ben seviyorum. Burada da aynı güzel tasarımı sürdürmüş. Projeksiyona şöyle genel olarak bakacak olursak oldukça sade bir tasarımı var. Fakat bu sadelik aynı zamanda cihazı şık da gösteriyor. Projeksiyonun yan tarafına bakacak olursak burada modern hissini veren gri rengi kullanılmış. Bu rengi ViewSonic Meteor grisi diye isimlendirmiş. Hemen üst tarafta ise beyaz rengi tercih edilmiş ama bu beyaz da düz beyaz değil. Birazcık farklı bir tonu beyazın. Yan tarafta ise havalandırma deliklerini görüyoruz ve genel olarak bakacak olursak oldukça şık bir projeksiyon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi girişler konusuna daha sonradan gireceğiz.
Cihazın ben şunu söylemek istiyorum ki oldukça sade bir tasarımı var ve aynı zamanda bu sadelik sadece tasarımsal olarak güzel olması değil, fonksiyonel özelliklerle beraber de geliyor. Mesela alt taraftaki ayak görmüş olduğunuz gibi ayarlanabiliyor. Bu da görüntüyü yansıtacağımız zaman istediğimiz yükseklikte projeksiyonu ayarlayarak bırakıyoruz ve oldukça da sağlam bir şekilde kalıyor. Bence bu tasarımdaki küçük ayrıntı oldukça kullanışlılık da bize sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi yansıtacağınız yüksekliğe göre ayarlayabilirsiniz. ViewSonic M2e modeli ise aynı zamanda oldukça küçük boyutta bir projeksiyon. Hatta şu şekilde elimi koyduğum zaman neredeyse yani bir avuç büyüklüğünde olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da beraberinde şu avantajı sağlıyor. Taşınabilir bir cihaz anlamına da geliyor ve yalnızca 1 kilogramlık ağırlığı var. Bu da boyutu ile birleştiği zaman taşınabilir, fonksiyonel bir cihaz anlamına geliyor. En sonunda zaten kimlere hitap ettiği üzerine ayrıca da konuşacağız. Genel olarak cihazın tasarımı bu şekilde, oldukça güzel. Genel özelliklere geçiş yapacak olursak
ViewSonic M2e 1000 lümen parlaklık ve LED aydınlatma ile beraber geliyor.
Buna ek olarak ise içerisinde benim çok sevmiş olduğum projeksiyonun M2 modelinde de benzer özellik vardı. Time of Flight teknolojisi var. Yani içerisindeki algılayıcılar odaklamayı otomatik bir şekilde yapıyor ve saniyeler, yani bir saniyenin altında doğrudan yansıttığınız yere odaklama sağlayabiliyor. Bu mükemmel bir özellik. Böylece netlemeyi manuel bir şekilde yapmakla uğraşmıyorsunuz. Bu işlemi M2e bizim yerimize çok daha hızlı bir şekilde yapıyor. Buna ek olarak ise kullanışlılık konusunda avantaj sağlayan şeylerden birisi, özellikle bir projeksiyonda ben bu özelliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. 4 köşe düzeltme özelliği var. Böylece her bir köşeyi siz istediğiniz bir şekilde düzelterek tam istediğiniz açıdan bir görüntü sağlayabiliyorsunuz. Bu mükemmel. Buna ek olarak ise otomatik kenar düzeltme özelliği de içerisinde mevcut. Yani cihazın netlemesi, görüntüyü ayarlaması, siz isterseniz yandan koyun projeksiyonu, isterseniz 30'ar derecelik yandan koysanız bile görüntüyü düzeltebiliyorsunuz. Hatta 40 derece yukarı ya da aşağı yönünde de görüntü tam karşıdan geliyormuş gibi yansıtabiliyorsunuz. Bu çok önemli ve çok güzel. Çünkü örneğin biz doğrudan görüntüyü karşıdan alacak bir şekilde her zaman odamız müsait olmayabiliyor. Bazen birazcık yan tarafa koymamız gerekebiliyor. Bu tarz durumlarda böyle bir özelliğin olması tabii ki bize avantaj sağlıyor. Dahili özelliklerine bakacak olursak burada 16 GB'lık depolama alanı var ama bunun belli bir kısmını sistemin kendisi kullanıyor. Android tabanlı bir projeksiyon, akıllı özelliklerine daha sonra ayrıca da değineceğiz. Burada 10 GB'lık bir içerisinde dahili hafızası da mevcut. Ayrıca beraberinde gelen kumanda ile beraber de doğrudan odaklama yapmak ya da bu köşe ayarlarını düzeltmek gibi işlemleri de kumanda üzerinden çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Şimdi görüntü özelliklerine yavaştan geçiş yapacak olursak burada ise projeksiyon bize 1080p çözünürlük sunuyor. Bu da oldukça güzel bir projeksiyon için. Böylece film izlerken, dizi izlerken oldukça keskin ve güzel görüntülere ulaşabiliyoruz. Buna ek olarak ise 1080p çözünürlük şöyle bir avantaj da getiriyor. Sadece film ve dizi izleme değil, çeşitli sunumlarda, çeşitli işte fotoğraf slaytları yapmak gibi biraz daha kurumsal alanda da bu projeksiyonu kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Yazılar, görüntüler oldukça keskin bir şekilde gözükecektir. Bu da güzel avantajlarından birisi. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir nokta da var. Projeksiyon akıllı demiştik fakat beraberinde gelen marketten indirdiğiniz Netflix uygulaması veya Amazon Prime uygulaması yayın hakları nedeniyle 540p çözünürlük bizlere sunuyor. Bu da tabii ki başta sizi yanıltabilir. Ya görüntü çok sanki 1080p değil gibi düşünebilirsiniz. Bunun nedeni yayın haklarından dolayı. Bu yüzden yanılgıya düşmeyin. Burada Mi Box alırsanız ya da Amazon Fire Sticks ile görüntü aktarımı sağlarsanız dediğim gibi Netflix ve Amazon Prime'da 1080p olarak görüntüye erişebiliyorsunuz ve açıkçası almanızı da tavsiye ederim. Böylece M2e ile beraber güzel bir ikili olacaklarını düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi siz bilgisayarınızı bağlarsanız ya da harici olarak takmış olduğunuz filmlerden ya da YouTube videolarında 1080p'yi bizlere mükemmel bir şekilde sunuyor. Renk ve görüntü kalitesi tarafında ise ViewSonic'e ait olan Cinema Super Color teknolojisi içerisinde mevcut 1.07 milyar renk bizlere sunuyor. Ve en önemli özelliklerinden birisi olan Rec 709'u %125'lik oranla beraber destekliyor. Bu da mükemmel bir şekilde renklere ulaşabileceğiz anlamına geliyor. Ve ben kendi kullandığım süre boyunca da renklerinden oldukça memnun kaldım. Keskin, doygun, kırmızıyı kırmızı gibi, yeşili gerçekten yeşil bir şekilde görüyorsunuz. Yani ben şunu söyleyebilirim ki film izlemek, dizi izlemek oldukça keyifliydi. Renklerin böyle bol olduğu videolar özellikle renk kısmıyla alakalı oldukça memnun kalacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Ve aynı zamanda görüntüyü sadece perdeye aktarmadığım, yani duvara aktardığım zamanlarda bile çok güzel bir şekilde renkleri bana sundu. Tabii ki burada şuna dikkat etmekte fayda var. Odanızın yeteri kadar karartılmış olması gerekiyor. Çok ışıklı bir ortamda sadece M2e modeli üzerinde söylemiyorum. Tüm projeksiyonları verimli bir şekilde kullanamayız. Tıpkı bir sinema gibi, sinemada nasıl bütün ortamlar karanlık haline geliyor, sizin de odanızı projeksiyona uygun bir şekilde tasarlamanız, yani karartmanız gerekiyor. Ve bu ortamı sağladığınız zaman da müthiş bir sinema deneyimi yaşıyorsunuz. Renkleri oldukça ama oldukça başarılı. Burada izleme uzaklığı tarafında 1.6 metre uzaklıktan görüntü yansıttığınız zaman 60 inçteki 2.1 metreden 80 inç ve 2.7 metreden 100 inçlik bir görüntü sağlayabiliyorsunuz. 3 metrenin üzerine çıktığınız zaman 120 inçlik görüntüye kadar net ve keskin görüntüye ulaşabiliyorsunuz. Özellikle projeksiyonlarda ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bazı projeksiyonlar çok keskin bir görüntü bize sunuyormuş gibi gözükse de bu küçük görüntüde bu şekildedir. Ama M2e ya da M2'de de aynı durum geçerli. Oldukça uzaktan görüntüyü yansıtmış olmanıza rağmen oldukça büyük ve aynı zamanda keskin, doygun ve yeteri kadar parlak görüntüye ulaşabiliyorsunuz. Bunlar da tabii ki çok daha büyük bir görüntü, daha iyi bir izleme deneyimi demek. Bu da bence önemli artılarından birisi M2E'nin. Buna bence dikkat etmekte ayrıca da fayda var. Ve şunu da söylemek istiyorum ki şu ana kadar görmüş olduğunuz videolar sizin benim görmüş olduğum değil, kameranın algıladığı görüntüler. Normalde görmüş olduğunuz, şu an izlediğiniz videolardan daha iyi bir görüntü sunuyor. Tabii ki cep telefonlarımızdan, bilgisayarlarımızın ekranından oluşturulan bir görüntünün çekilmişini farklı bir ekrandan izliyoruz. Doğal olarak da aynı görüntü kalitesini bize sağlamayacaktır. Yani şu an izlediğinizden daha iyi bir deneyim bizlere sunuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böylece bu konuya da dikkat etmekte fayda var. Ses konusunda ise üzerinde Harman Kardon'un iki tane hoparlörleri mevcut ve burada 3 Watt'tan toplamda 6 Watt'lık hoparlör gücü bizlere sunuyor. Ve tabii ki Harman Kardon ses kalitesi konusunda bildiğimiz, güvendiğimiz bir marka. Çok doygun, güçlü ses bizlere sunuyor. Ben harici bir cihaza bağlama gereksinimi de duymadım ama eğer ki bağlamak isterseniz üzerinde ses çıkışı var ve aynı zamanda Bluetooth üzerinden de harici bir hoparlöre bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben Harman Kardon'un ses kalitesini zaten beğeniyorum. Hem ses seviyesi hem de ses şiddeti, tizleri, basları, dengesi oldukça güzeldi. Bu konuda hiçbir problem yaşamadım. Hatta problem yaşamanın dışında oldukça güzel bir şekilde ses sistemi olarak da projeksiyonu kullanabilirsiniz. Projeksiyonun girişlerine bakacak olursak burada ilk olarak güç girişini görüyoruz. Yanında USB-A girişi, micro SD kart okuyucu, USB tip C girişi, HDMI girişini ve aynı zamanda ses çıkışıyla beraber güç tuşunu arka tarafa konumlandırmışlar. Böylece üzerindeki Wi-Fi'dan da 2.4 GHz ve 5 GHz'e kadar da Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Böylece hızlı bir veri aktarımı tabii ki mevcut. Buna ek olarak ise tip C girişi üzerinden telefonunuzu da projeksiyona bağlayarak görüntü aktarımı sağlayabilirsiniz. Ve bunu çok rahat bir şekilde de bu arada yapıyor. Cihazın genel olarak bağlantıları oldukça başarılı. Böylece telefonunuzun görüntü aktarımını yaparak da hem video izlemek hem çeşitli oyunlar oynamakta oldukça güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz.
Üzerindeki SD kart okuyucusu üzerinden de çeşitli belgelerinizi aktarmak, kimi durumlarda sunum gibi işlemlerde ya da telefonunuzdaki veriyi aktararak kullanmakta SD kart girişinden yararlanabilirsiniz. Micro SD kart girişi üzerinde mevcut. Buna ek olarak ise USB-A üzerinden arka tarafındaki girişten cihazı şarj edebiliyorsunuz. Böylece Powerbank ile beraber de kullanabilirsiniz. Fakat Powerbank'in 45 Watt'ı desteklemesi gerekiyor ve DP özelliğinin de olması gerekiyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Burada şunu da söylemek istiyorum ki sadece kablolu bağlantıları değil, telefonla beraber görüntü aktarımı da oldukça başarılı. Mesela ben iPhone'umda görüntü paylaş diye seçenek var, ekran paylaşımı. Doğrudan bastığınız zaman projeksiyonu tanımlıyor ve ekran paylaşımını çok seri bir şekilde yapabiliyorsunuz. Böylece hem video izlerken hem telefon ekranını yansıtma konusunda kablosuz bir şekilde de görüntü aktarabiliyorsunuz ve hatta bunu dediğim gibi gayet iyi bir şekilde yapıyor. Şimdi kumandadan ve genel olarak kontrollerden birazcık bahsetmek istiyorum. Beraberinde gelen kumanda oldukça şık ve güzel bir şekilde tasarlanmış. Bu kumandanın şöyle bir özelliği de var. Bu dönemde çok dikkat ettiğimiz hijyen konusu düşünülerek tasarlanmış. Viewsonic'in paylaştığı verilere göre kumandanın üzerinde gümüş iyonlarına sahip özel bir kaplama var. Böylece bakterilerin tutunmasını da önlüyor. Yani kumanda daha hijyenik bir şekilde kalıyor. Bu da tabii ki bu dönemde <laughs> oldukça önemli, oldukça güzel bir artı sağlayacaktır. Kumanda ile beraber pek çok kontrollerimizi de gerçekleştirebiliyoruz. Burada ayarlarımıza ulaşmak, ana sayfaya ulaşmak, ses açıp kapatmak, oynatmak, aktarım cihazını belirlemek gibi pek çok çeşitli ayarımızı kumanda üzerinden yapabiliyoruz. Böylece işlemlerimizi de hızlı bir şekilde yapmış oluyoruz. Deneyim konusuna geçiş yapacak olursak, projeksiyonu deneyimlediğim süre boyunca oldukça memnun kaldım. Hem çeşitli diziler izledim, filmler izledim. Dizi önerileriniz varsa da beklerim bu arada. Buna ek olarak ise oyun oynadım. PlayStation'ı bağlayarak görüntü aktarımı sağladım ve oldukça memnun kaldım. Ve projeksiyon bana oldukça güzel bir deneyim yaşadı. Hem izlediğim filmler oldukça keyifliydi. Kendimi sinemada gibi hissettim. Özellikle pandemide olduğumuz şu dönemde dışarıya bile çıkamazken evde sinema keyfini yaşamak oldukça keyifliydi. Burada ben M2E'den oldukça memnun kaldım. Buna ek olarak söylediğim gibi PlayStation'ı bağlayarak oynadığım oyunlarda da oldukça keyifli bir şekilde vakit geçirdim. Hatta çeşitli aksiyon oyunlarında bile bir problem yaşamadım. Oldukça güzel bir deneyim bana sağladı. Bu noktada cihazın fan sesinden de bahsetmek istiyorum çünkü deneyim ile alakalı bir şey. Elbette ki burada bir fan sesi mevcut ama rahatsız edici seviyede bir fan sesiyle ben karşılaşmadım. Oldukça düşük bir seviyedeydi. Burada ViewSonic'in verilerine göre de 26 desibellik bir Ortalamada fan sesi mevcut. Tabii ki bu Eco modunu aldığınız zaman ya da modlar arası geçiş yaptığınız zaman birazcık yükselebiliyor. Ama kesinlikle rahatsız edici bir seviyede hiç değildi. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki projeksiyon kimlere hitap ediyor diye soracak olursanız burada şunu söyleyebilirim ki hem günlük kullanım için, hem iş kullanımı için, hem evimize hem ofisimize yakışacak taşınabilir bir cihaz arayanlar için de oldukça güzel bir çözüm olacaktır. Aynı zamanda alt tarafındaki tripod bölümünden projeksiyonu isterseniz tavana asmak, isterseniz tripod üzerinden doğrudan tavana görüntü yansıtmak gibi çeşitli farklı senaryolarda da kullanabiliyorsunuz. Bunlar güzel artılar ve ben taşınabilirliğiyle, akıllı özellikleriyle, genel olarak tasarımıyla beraber ViewSonic M2e'yi oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Benim deneyimlerim ve tecrübelerim bu şekildeydi. Umarım ki video sizler için faydalı olmuştur. Sizlerin de fikirlerini ve yorumlarınızı bekliyorum. Destek olmak adına videoyu birkaç saniyenizi ayırıp beğenmeyi de unutmayın. Geri dönüşleriniz benim için önemli. Ürün ile alakalı sorularınız varsa da yorum bölümüne bekliyorum. Umarım ki unuttuğum ya da atladığım bir şey yoktur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.